Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Brawl Stars oynayacağız. Başladık. Arkadaşlar hesabımız çok ama çok gelişti. Arkadaşlar Nan Shelly'yi maxladık, Gale çıkarttık, mister P çıkarttık,
Leon çıkarttık.
Leon çıkardık.
sekiz bit aldık.
sekiz, sekiz bit aldık, sekiz bin kupaya geldik, Brawl Pass'i aldık. Çok şey aldık. Arkadaşlar Brawl Pass'i asla para vermeden kendim ikinci sezondan beridir kasıyorum, elmasları biriktire biriktire aldım. Şimdi savaş topu mu girelim, girmeyelim mi? Savaş topu mu girelim, girmeyelim mi? Çift hesaplaşma girelim. Ne oluyor lan? Ne yazmış? Merhaba arkadaşlar, videoya like ve abone olmayı unutmayın, seviyoruz. Evet arkadaşlar, Kemal dediği gibi, arkadaşım Kemal adı dediği gibi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız on beğeniyi geçerse yine Brawl Stars videosu arkadaşımla gelecek. Bir de ki arkadaşlar büyük bir kutu açılımı gelecek. dokuz bine de geliyoruz.
otuza da geliyoruz.
Lu'nun sezonunu alacağız arkadaşlar. Aslan adlı klanımız var arkadaşlar.
İnşallah.
Gelmeyi unutmayın. Oo, dolmuş lan bu klan.
on kişi olmuş.
on kişi olmuş. Ee, şimdi Kemal'e karakter e, önerelim.
Öner.
Yeni açtı arkadaşlar hesabı.
bin altı.
El Primo'yu önerelim. Kendim de B'yi seçeyim. Yok, Piper seçeyim. Piper, Piper. Arkadaşlar V S videoları da gelebilir. Kardeşim Ali'nin hesabıyla, sonra Kemal'in hesabıyla V S videoları da gelebilir.
Bugün sabah sabah ve V S attık. İki maç attık V S'de, ikisini de ben kazandım.
O da arkadaşlar neden? Çünkü ben oynadığım hesapta Ali'nin hesabında oynadım.
Emircan.
Ali Emcan'da oynadı diye onda çok iyi karakterler yoktu.
Aynı karakterler vardı ama.
Hiçbir şey. Aynı karakterler olsa da yarısı sen bizdeki bu hesaptaki gibi yoktu diye talihsiz olarak Ali kazanıyordu. Talihsiz değil de ama güzel oynuyorduk.
İkimiz de aynı savaşçıyı seçiyorduk.
Ali de güzel oynuyordu. Böyle Ali'yi gel.
Nita'yla tek hesaplaşma oynadık. Ben kazandım yine. O sekizlikti, ben beş.
Öldür onu. Haydi haydi.
Evet.
Hadi bakalım.
Ha, evet ben onu aynı aksesuarıyla öldürdüm.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ölme lütfen. Ölme lütfen. Ölme, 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 ölme. Piper gelecek. Piper, Piper, Piper.
Piper.
Video kayıtta mı? Evet, kayıtta hala.
Bir tane oldu. Ulti doldursan.
Bir tane şöyle adama ulti attım ve öldürdüm. Çok iyi Piper oynadım bu sefer. Şunu alayım ben. Şunu alayım ben. Şunu da şöyle alayım.
Onu Kemal'e verseydin ama.
Haydi'nin yalan. Lan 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 lan.
Lan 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 lan. Öl, öldü.
Hadi yallah. Öl lan. Öl lan. Tek attım o.
Tek.
Çok iyi oynadık arkadaşlar. Piper'la yine girebilirim.
Bu arada çoğunu on beş rütbe yaptık.
Evet arkadaşlar, zaten buradan da belli oluyor. Çoğu on beş rütbe. Şurada Tick kaldı, Brock kaldı, Barley kaldı, Karo kaldı, Bo kaldı, Pam kaldı, El Primo kaldı, B kaldı, mister P zaten yeni çıkarttık. Bir sekiz bit kaldı.
sekiz
Ben bu sefer B ile oynayacağım.
Ya da Jackie. Jackie kaldı mı? Jackie Poco yirmi rütbe yaptık.
Jackie zaten yirmi rütbe. Evet, Poco'yu yirmi rütbe yaptık arkadaşlar.
Jackie yirmi rütbe yok.
Onun videosunu çekeyim. Hayır, Jackie yirmi rütbe yapamadık. Yapmadık.
on beş rütbe. on altı, on yedi.
Gel Kemal. Kaç dakika Kemal hazır bas. Kaç dakika oldu video, onu göremiyorum lan.
Gör. Nerede lan?
Görünmüyor buradan.
Yok ki bir yerde.
Şurada videoda.
Burada da yok.
Orada olmasa da burada da oluyor. Şimdi düzeltirim. Bir ama normal vuruşunda da Doku yakından iyi vuruyor. Piper da öyle de.
Brock da aynı.
Brock da. Keskin nişancılar biraz yakından şey, uzak dövüşçüler keskin nişancılar zaten.
Piper yakından çok az vuruyor.
Onlar zor zaten.
Zaten görüyorsunuz çok uzak atıyorlar.
Şu sekiz biti kafama taktım derken Kemal öldü. Ben de şöyle şuraya attım bir tane.
Yok.
Hayır lan.
Hayır.
Piper oynayacağım. Arkadaşlar düzeltip geliyorum.
Biz zaten pis.
Yana çıkmadı yine baktı. Hele şuna bak.
Buradan buradan videoyu durduracağım.
Neyse.
Ben yine Piper'ı seçeceğim. Hazır ver. Hazır ver. Hazır ver. Hazır ver. Hayır hayır hazır ver diyorum. Hazır ver oğlum. Hazır ver. Hazır ver. Piper oynayacağım ben, hazır ver. Hazır ver. Hazır ver. Piper oynayacağım ben, hazır ver. Piper güzel arkadaşlar zaten. Kendisi de iyi karakter. Güzel de oynuyorum.
Frank'le hiç oynayamıyorum.
Oynuyorum. Frank zaten rütbesi de çok. Bir bit. Bu ne alaka?
Bir bit, sekiz bit değil ama o.
Bu ne?
A F K kalmış.
Öl.
Her yerden öldürebilirsin sen onu tekte.
Şimdi şöyle adam bakalım nerelerde olabilir. Jacky şurada. Bir tane gelmedi. Lan koş lan.
Lan senin.
Geliyorum lan ben. Arkadaşlar P U B G videosu da gelmesini isterseniz P U B G videosu da gelecek.
Korkma.
Bir tane vur lan.
Korkma.
Neden geç doldun? Keşke ulti atsaydım da biri verdi.
Uzaktan.
sekiz biti seçelim bakalım. Ya da dur lan, Jacky seçeyim ben. Ne diyecek? Bilmiyorum ne oldu bize. The Ball.
The George. Böyle.
Jacky oyunu şöyle daire miydi şaştım birden. Jacky ya bu aralar çok oynamıyorum arkadaşlar.
Hiç oynamıyordu.
Evet hiç de oynamıyorum. Bu aralar nedense Jacky...
Oynamayacak daha hiç.
Neden? Bu aralar Jacky çok oynamadım.
Jackie Chan. Jackie Chan oynayacak o.
Koş ulti değil. Jacky ile diyorum ya oynamadım. Jacky neden benim yüzümü kara çıkardın? Jacky. Kötü Jacky. Leon'la oynayalım. Gale'la oynayalım. Dur Gale Gale.
Yok Piper.
Gale. Arkadaşlar bu Gale çoktan çıkardım. Video gelmedi. Bu aralar zaten çok video gelmiyor.
Brawl Pass alan alın alınca bir tane kutu açtık, mister P çıktı.
Of oğlum ya bugün bize.
Alan kim?
Evet. Hazır ver. Çabuk oynayalım. Durmadan oynayalım. Birazdan video bitecek.
Ne?
Evet.
otuza gelince videoyu bitirirsin.
Arka ne yoksa görünce.
Brawl Pass.
yirmi birde bitireceğim arkadaşlar videoyu. Bu yirmi bir. Bakalım ne kadar.
yirmi bir dakika.
Tamam. Hı?
Kemal'e de diyeceğim videoyu bitiriyorum.
yirmi bir dakikada mı?
Evet, yirmi olsun. Brawl Pass'te de yirmiye çatıyoruz, yirmi olsun.
Yok.
Arkadaşlar Gale'ı destansı olan zaman çıkarttık. Sonra zaten gizemli oldu.
Yoksa çıkarmaz.
Sonra da zaten bildiğimiz gibi şu anda efsane.
Şimdi galiba gizemli.
Efsane. Efsane şu an. Kol, kol, Colette diyorum ya.
Kolek.
Surge, Surge şu an destansı.
Evet.
Yine bir Gale var burada.
Çok çok iyi ama.
Hayır lan, ne oluyor lan, ne oldu? Colette öldürdü ya. Colette'e göre öldü. <clears throat> Ne oluyor ya bize? Gerçekten Kemal doğru diyor. Ne oluyor lan bize?
Pams.
Hangi sekiz bitle gireyim?
Colette'le
Bence de. Ne oldu bize?
iki el kazandınız lan, bu kadar mı?
Ne oldu lan bize? Ne oluyor ya?
Hepsi bir rütbe olsaydı.
Ne oluyor lan bize? Ne oluyor lan bize? Hadi bu sefer kazanırız be. Hadi kazanalım. Zafer günü. Zafer yapacağız bugün. Arkadaşlar otuzuncu kademeye gelince çok büyük kutu açılımı videosu gelebilir.
Hem de belki dokuz bin olur.
Evet, dokuz bin hem dokuz bin videosu hem de otuza geldik.
Belki dokuz bin olur.
Lou'yu alacağız. Lou, Kral Lou'yu da almak istiyorum.
Al.
Ama eğer o da görevler gelmiyor ya, bize görev gelmiyor. Görev gel gelmeli ki görev. Biz yetmiş otuzuncu kademeye gelelim.
Bile bile yapıyor oyun.
Oyun neden bize görev vermiyorsun ya?
Aa, yedi,
Buradan Supercell'e sesleniyorum, lütfen bize görev ver.
yetmişe çatalım.
Lütfen. yetmişe çatmalıyız biz bu sene.
altmış üçe gelmiştik o sene.
Surge'ün sezonunda Surge'ün sezonunda geldik.
Ama
yetmişe. Colette'de zaten internetler gitti.
o yok, altmış üçüncüye gel.
altmış üçüncü kademeye kadar geldik zaten Colette'inkinde. Bunda da yine şöyle bir yerde kalacak hissi.
otuza geleceğiz bu yıl.
Bu yıl otuza gelirsek Lou'yu alacağız. Kral Lou'yu da almak gerek. Neden? Çünkü o Kral Lou.
Kral. Kralımız o.
Kral Lou. Sen bir kralsın.
Culu. Neden kaçıyor?
Neden koşuyor bu El Primo? Arkadaşın doğdu. Sen zaten öleceksin, öleceksin. Öldür Kemal onu, öldür Kemal sen onu.
Alamam.
Enerjiye koşma, enerjiye koşma. Yanlış yaptın. Şu an onu öldürebilirdin sen canı azken. Neden bu, bu böyle şey yaptın? Üç tane enerji aldın. Şimdi git öldür. Dördüncü de geliyor.
Geldim lan, geldim geldim. Gel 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 gel.
Hem de
Gel lan gel lan.
hem de koşa koşa.
Gel lan.
Koç.
Zaten öleceksin dedim ki biz öldük. Bu nasıl bir iş ya?
Olsun, ikinci oldunuz.
Victory aldık.
Victory.
Kulübe bakalım.
Defy'de aldınız Victory'yi.
Bozkurt çıkmış. Arkadaşlar siz de bu kulübe gelebilirsiniz. Eğer bulamazsınız I D'sini gösteririm buradan. I D'si de var. Bu sefer sadece kutu ki kiralalım sonra da alalım.
Hı?
Evet.
Kutu açılımı mı yazmış?
Kutu alalım sonra da alalım diyor. Bence de. Dur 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 ben Leon seçeyim dedi. dokuz bine hala çok var. Altın, otuza çok çabuk gelirsek dokuz binde oluruz. dokuz bini diğer videoda çekeceğim. Arkadaşlar. Yusuf iki bin ona gelip çatacağız.
Arkadaşlar ben. Evet. iki bin on dokuz bin üç yüz otuz dokuz.
Ama onda az idi, azdı galiba yirmi rütbe. Yoksa Leon vardı.
iki. üç, üç, üç.
Leon vardı. Jackie vardı. Başka kim vardı?
Rosa.
Rosa. Ha, Rosa'yı da yaptık sonra ben. Biz yaptık Rosa'yı sonra.
üç kişi. Bunda dört kişi.
Bunda dört kişi galiba.
Evet evet. Poco.
Poco sonra El, El Primo ne alaka şu an?
Poco.
Rosa da yapacağız arkadaşlar. Ben nedense her zaman Rosa'yı yirmi rütbe yapıyorum. El Primo'ya hiç oynamıyorum ya.
Rosa.
El Primo'ya galiba seviyorum.
Öf.
Seviyorum da elim alışık değil El Primo'ya.
Ne diyecektim ha?
Rosa'nınki biraz...
Poco. Sonra aa,
Helal Kemal. Geliyorum evladım.
Rosa yaptın değil mi?
Hayır, Rosa'ya az kaldı.
Yok. Poco. Nita. Frank.
Hayır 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 hayır.
Nani. Nani yirmi rütbe değil.
Nereden gördün? Zaten biliyordu ben o tarafa gidiyordum. Kemal hay helal Kemal helal onu da öldür. Koş koş on... Helal. Helal ne lan? Helal. Nasıl bir cümle? Helal. Yeni sözcük. Sözcük. Leon.
Sonra Nani bu kadar.
Nani de yirmi beş rütbe yapıyorduk. Düşe düşe geldik Nani'ye.
Şimdi altı yüz yedi.
altı yüz değil oğlum. beş yüz, beş yüz.
altı yüz ha. beş yüze mi düşür, düşürttün yine?
Evet, beş yüze düştük.
Allah.
Emcan Menet'te Kemal videoyu bitirelim yazacağım.
Bakalım ne yazacak. Bir şey yazacak mı? Yazsa da ben videoyu bitireceğim. Çok uzun olmasın arkadaşlar video.
Kaç dakika hiç bilmiyoruz.
Görmedik bu sefer. Neden böyle oldu anlamadım ben de. Ben, ben bir karışmasam olmaz da.
Kim?
Kulüpte. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup
on like geçerse yine böyle arkadaşımla video gelecek. Kutu, büyük kutu açılımı da gelecek arkadaşımla.
büyük kutu açılımı.
Hoşça kalın. Bir el daha oynayalım diyor Kemal.
Mo,
Hoşça kalın. Görüşürüz.
mo, mor kutu mu?
Bay bay.
Mor kutu açılımı.
Büyük.